Selamlar gençler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şöyle hemen şöyle gördüğünüz gibi örümcek adam yolu ve demir adam yani Iron Man'in yolundan gideceğiz arkadaşlar. Sizce hangi yoldan başlayalım arkadaşlar? Bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce örümcek adamın yani Spider-Man'in yolu mu daha e, zorlu olacak, yoksa Demir Adam veya ve Iron Man'in yolu mu daha zorlu olacak? Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ee, acaba hangisinden başlasam? Hmm, şöyle bir düşüneyim. Hmm. <laughs> Hmm, bir düşünelim şöyle. Şöyle. Buldum. Bence bundan geri başlayalım arkadaşlar. Bence direkt Örümcek Adam'ın yolundan başlayalım. Gördüğünüz gibi her yere de ağ atmış zaten, deli ya. Tam manyaksın ha lan sen var ya sen. Hemen başlayalım. Şöyle gelelim arkadaşlar. Burada bir parkurumuz var. Alt taraf hep örümcek ağlarıyla kaplamış arkadaşlar. Çok uzaktı bu arada. Nasıl atladım? Hoppa. Oo, hoppa. Buraya da atladım. Buradan da geldik. Abi buralar falan hep örümcek ağ olmuş. Burada oraya girersem daha çıkamam arkadaşlar ya. Şuna bakın. Çok uzak çünkü. Allah, çıktım vallahi arkadaşlar, buraya kadar geldim. Şöyle buradan da atladım. Burada bakalım. Hoppa. Buradan da atladım. Tamam tamam, iyi, sakin sakin. Geldin geldin sayılır. Evet, bu parkurumuzu arkadaşlar müthiş bir şekilde geçtik. Hemen ikinci bölümümüze kapının ardında geçelim. Hoppa. Kapımız açıldı. Geri kapatalım. Evet, böyle bir yere geldik ama burası kapalı gibi gözüküyor. Ee, aşağı atlamam gerek ama ben buradan aşağıya atlayamam. Ne yapmam gerek acaba? Şöyle tıklayalım bak, şöyle bakalım, ben bir yerlerde belki bir şeyler vardır falan. <gasps> Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bir dakika, bir daha yapacağım, bir daha yapacağım, bir dakika. Adamlar buraya arkadaşlar böyle gizli kapı yapmışlar, geçit yapmışlar. Çok iyi değil mi? Hemen buradan suya atladık vallahi. Oh, su da çok güzelmiş arkadaşlar. Pek çıkasım gelmedi ya. Vallahi bakın yüzüyorum burada. Neyse çıkalım hemen. Burada ne var? Burada eyvah, burada bir labirent var arkadaşlar ya. Nasıl yapacağım? Of, bura bura çıkış burada yok. Ee, burada buradan gidelim. Şu sağdan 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 yanlış yol. Buraya bura değil arkadaşlar. Buradan eyvah, burada yanlış yol. Buradan gelsem e burada yanlış. Abi burada yanlış. Her yer yanlış. Bura bura başladığım yer zaten. Ya abi şu labirentlerden nefret ediyorum ya. Burada burada yanlış yol. Bura burada, aha buradan gidiyorum galiba. Aha buradan gidiyorum galiba. Yok, bura gel, iyi de buraya gelmiştim zaten.
Abi ya nefret ediyorum ya. Bir türlü bitmiyorlar. Ha, tebrikler, başardınız diyor arkadaşlar. Doğru yolu bulduk. Oh çok şükür. Vallahi burayı da hemen geçebiliyor. Abi nefret ediyorum sizden. Şöyle bir tüküreceğim. Şöyle. Oh, puh, size yazıklar olsun ya. Hiç sevmiyorum şu labirentleri. Tebrikler, başardınız. Kapı orada. Kapıyı görüyorum ama kapıya çıkamıyorum. Acaba ne yapayım? Blok mu şey yapmam lazım? Yoksa buton buton bir şey mi var la yine acaba? Buralarda. Aa! Kapı kırıldı. <laughs> Arkadaşlar kapı kırıldı. <laughs> Kapıyı kırdık. Vallahi. E oraya nasıl çıkıyor? <laughs> Vallahi arkadaşlar burada da asansör var. Dur kapıyı koyayım da var, ayıp olmasın arkadaşlar. Şimdi o kadar yapıyoruz yerlerini falan filan. Ha, açtık kapıyı. Yalnız bu, bu asansör işini beğendim de neyse daha inmeyeydik ya. Vallahi bir daha indik aşağıya kadar. Kapıyı kapatalım geri. Bu arada kapıyı beğendim. Burada yine her yer örümcek ağı. Buradan geçe... Eyvah. Bu ne ya? Şifreli kapı koymuşlar arkadaşlar. Hemen şöyle bir şeyler sallayayım bakayım bakayım bakalım. Yok, yanlış, bunlar değil. Abi ne yapacağız ya? Şöyle bakalım, bence buralarda da var ya gizli bir şifre vardır biliyor musunuz arkadaşlar? Öyle asansör masansör geçit yapan adam her şeyi yapar. Aha arkadaşlar bir yer açıldı burada. Hemen bakalım şöyle. Evet gençler, burada videolarımıza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unut, unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Bakın buraya da koymuşlar böyle bizim fotoğrafımıza. Çok teşekkür ederim. O kadar hani yapıyoruz falan filan. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Emek veriyoruz. Şöyle kapatalım geriye. Bura değil. Başka bir yerde daha olmalı. Şöyle tıklayalım tıklayalım. <gasps> Arkadaşlar bir tane daha açıldı. Şifre dokuz yüz on altı yedi yüz yirmi dört dokuz dokuz bir altı dokuz bir altı yedi yüz yirmi dört dokuz on altı yedi iki dört açıl. Vallahi açıldı arkadaşlar ya. Neyse kapatmayacağım, şifreyi unuttum, hatırlamıyorum. Dur bakayım. dokuz yüz on altı yedi yüz yirmi dört tamam. Bunu da kapatayım da şimdi gelen geçen hep geçecekse yani benim üstümden. Neyse bura kalsın, buradan belki geri kaçarız. Buraya geldik. Burada gizemli kutuyu unutma mı? Gizemli kutu bu galiba. Bunu mu kastettiğin gizemli kutu olarak? Nereden anlayacağım ben şimdi gizemli olup olmadığını? E, açalım. Aa, silah arkadaşlar. Bütün mermileri alacağım. Bütün mermiler lazım. Evet arkadaşlar, silahımızı da aldık şöyle hepsini gördüğünüz gibi. Şurada şu arkadaşa bakar mısınız? Kocaman ya. Şöyle açıl kapı açıl. Açıl açıl artık arkadaşlar. Hakkınızı helal. Allah'ım geliyor. Arkadaşlar geliyor. İşte bak bak ben senin dost diye. Allah!
Mermim bitti. Mermim bitti arkadaşlar. Arkadaşlar mermim bitti. <laughs> Vallahi mermim bitti. Vurma, vurma abi. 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 Sen ah, ah vurma. Arkadaşlar. Canavar öldürdük, gördünüz mü? Gördünüz mü? Bu silah da çok sesli. Ah. Acıdı arkadaşlar birazcık bacaklarım ama. Arkadaşlar gördünüz mü? Kocaman canavarı silahımızla, şu silahımızla yok ettik. Şu çok güzel gözüküyor. Silah da harbiden şekilmiş he. Bakar mısın? Bak şöyle nişan alıyorum, pat. Ay çok sesli arkadaşlar. Vallahi kulaklarım çınladı ya. Neyse. Tebrikler, başardınız diyor. Burada da ödülümüz var. <gasps> Arkadaşlar bize ödül vermişler. Hemen bu ödüllerimizi geri götürelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi örümcek adam yolunu, parkurları, labirentleri, sonra boss savaşını falan her şeyi yaptık arkadaşlar. Bu arkadaşı da öldürdük, boss'u öldürdük. Şimdi arkadaşlar bize verilen hediyeleri, hediyeleri size göstereceğim. Örümcek adam bize arkadaşlar bir tane go kart hediye etti. Gördüğünüz gibi. Bir tane de arkadaşlar arazi arabası hediye etti gördüğünüz gibi. Bunlara da dağ bayıra çıkarız, bir şeyler yaparız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane de arkadaşlar bize bir tane benzinlik verdi ki arabalarımızın benzinlerini doldurabilirim. Bunu arkadaşlar dağ bayıra falan çıkacağım. Siz de arkadaşlar bunlarla videolar istiyorsanız dediğim gibi e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hemen şöyle bunlara da biraz benzin koyalım şöyle. Ana! Arabam nereye gitti? Arkadaşlar araba yok oldu. <laughs> Araba yok oldu arkadaşlar. Go kartım gitti. Vay vay. Gitti vallahi, neyse. Arazi arabam var hala arkadaşlar. <laughs> Onu kullanacağım. Neyse ben onu örümcek adamdan alırım artık. Yapacak bir şey yok. Neyse şöyle dolduralım, dolduralım, dolduralım. Yeter mi bu kadar ya? Heh, doldu. Gördüğünüz gibi bayağı da almışız arkadaşlar yakıtımızı. Şöyle birazcık sürelim ya, aldık o kadar vallahi. Oo, çok iyi değil mi ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben çok beğendim arazi aracımı. Bunu da arkadaşlar böyle kırmızı renge falan boyarım arkadaşlar parkurdan sonra. Şimdi çünkü daha demir adam yani Iron Man'in de yolu var arkadaşlar. Oradan da gideceğiz daha. Hatta şöyle Iron Man yoluna şöyle gelelim. Şöyle içeri park edeceğim. Şuraya, şuraya park edeyim arkadaşlar. İşte şurada duralım. Evet arkadaşlar arabamızı buraya bıraktık şöyle güzelce. Vallahi bebeğim ya, çok güzel bir araba arkadaşlar, çok hoşuma gitti. Bunu da evde bol bol gazlayacağım arkadaşlar. Evde derken hani evet eve gidince, şu an parkurdayız ya. Eve gidince sokakta bunu da hep gazlayacağım arkadaşlar. Dağ bayıra çıkacağım. Şöyle gelelim. Oo, kapılardan da Iron Man'in yeri olduğu belli oluyor. Şöyle bir açalım. Vay, kapı da bayağı iyi bu arada. Şöyle bir daha kapatayım. Neyse, kapalı kalsın. Arkadaşım bu ne ya? Adam çitlerden bize parkur yapmış ya. Abi böyle bir şey olamaz. Altımızda hep lav ya. Of. Allah. Allah. Ay vallahi ayağım kayıyordu. Vallahi ayağım kayıyordu arkadaşlar ya. Ben buradan. Ay.
Allah. Buradan çıktım, tamam. Tamam, sakin sakin. Ş- şöyle lan, şöyle çıktım. Çıktım. Vallahi çıktım. Ayağım kayıyordu ama çıktım arkadaşlar son anda. Of, çok korkunçtu. Gerçekten bayağı korktum burada ya, ayağım kayacak diye. Allah, buradan da. Ama abicim ben buradan buraya nasıl atlayayım? Bak buraları tamam. Çok zordu, birazcık geçtim ama ben oradan oraya hayatta atlayamam ya. Ah. Ah, abi çok çok zordu arkadaşlar. Ben buradan nasıl atlamamı bekliyorsun ya? Şöyle kapımız, bu da kocaman bir kapı. Oo, kapı da çok iyiymiş be. Burada ne yazıyor? Şans bloğu, iyi şanslar. Ee, nerede şans bloğu? Hani ben niye görmüyorum? Ben ne? Oo, arkadaşlar asansör yapmış buraya. Çok iyi değil mi? Bak tık tık. Abi şans blokları. Sonra onun sonunda da arkadaşlar bakayım. Ödülümüz var arkadaşlar. Bunu tamamlamamız lazım. Şöyle arkadaşlar hemen bize verilen ekipmanları alalım. Evet arkadaşlar hemen şuradan ekipmanlarımızı alalım. Oo, çok iyi bir kılıç. yirmi bir vuruyor. Şöyle setlerimiz de var. Bir tane de kazmamız var. Bunları kırmak için lazım olacak. Hemen setlerimi giyiyorum. Çok güzel bir oldum arkadaşlar. Elmas setlerin içinde vay be, karizmatiğim. Şu kılıcımı da alayım. Of of of. Hoppa. Hemen başlayalım arkadaşlar şöyle. Hadi bakalım hadi. Umarım güzel bir şeyler gelir. <gasps> Allah. Ay arkadaşlar. Çok kötü bir patlama atlattık ya. Şuna bak, her yer patladı ya. Ay başım çok ağrıyor. Ay. Ay bir halsizlik çöktü vallahi arkadaşlar. Ay neyse devam edelim ya. Hadi güzel bir şey gelsin. Bak bakamıyorum. Aha. Hayır. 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 Arkadaşlar ya hayır. Hayır, şey örümcek adamın parkuru da parçalandı arkadaşlar ya. Bu neymiş ya? Of of of. Çok sıkıldım ya, artık ne olacaksa olsun. Vur. <gasps> Arkadaşlar bu ne? Eyvah. Öleceğim şimdi. Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır, ben ödülümü alacaktım. Ben alt üstü bir parkur yapacaktım arkadaşlar. Niye böyle oldu bu ya? Niye böyle oldu? Ya ben, ay bırak beni, bırak. Ay. Ah, ah! Arkadaşlar kurtulamıyorum. Kurtulamıyorum arkadaşlar. Çok az canım kaldı. Hayır. Hayır. Gelmeyin. Gelmeyin lütfen. Lütfen. Hayır. Bittiniz lan siz. Bittiniz lan siz. Sizi bitireceğim. Sizi bitireceğim lan.
Ay, hepsi bitti arkadaşlar. Hepsi gitti. Arkadaşlar hepsi gitti. Of ya, bu nasıl bir şeymiş böyle? Vallahi bıktım ya. Böyle bir şey olamaz. Başar ne neyi başardım? Şuna bak, her yer parçalandı. Of, ödüllerimi alayım şöyle. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Oha! Şuna bak. Burada çok şey gözükmüyor ışık askeri kamuflaj olduğu için arkadaşlar. Abi çok iyi. Şuna bak. Mükemmel değil mi? Hemen şöyle geriye gidelim. Heh, geldim. Arkadaşlar arabam buradaydı. Hemen arabamızı atlayalım. Kocaman jipimizle arkadaşlar. Şöyle gidelim sizlerle beraber gördüğünüz gibi. Bu sayede arkadaşlar, of abi çok iyi değil mi hediyelerimde? Bu sayede arkadaşlar hem örümcek adamın hem de Iron Man'in, yani demir adamın arkadaşlar yollarını, parkurlarını geçmiş olduk. Başka videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.